Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Lia. Bugün yılın son pazar günü ve son e, günü. Bugün yılın son günü ve son pazar günü ve son öğle namazı. Yani yılın son öğle namazı. Yeni yıl hepimize hayırlı uğurlu gelsin inşallah. Böyle sesimden dolayı özür dilerim, hastayım. <laughs> Neyse, böyle. Şimdi ben saçlarımı düzleştireceğim. Saç lüleleştiriciyle saçlarımı düzleştireceğim birazdan. Sonra da e, yılbaşı hazırlıklarımızı yapacağız. Tabii yılbaşı bizim olmayabilir ama ben yine de kutlamak isterim. Bir buçuk tehlikeli şaka mı? Evet, sonra, sonra kurabiye yapacağız. Çünkü aklı kurabiye yapıyoruz abi. Annem bana iş verdi, dedi ki çiçekleri sula. Şimdi çiçekleri suluyoruz. Şimdi boyumdan çok büyük, boyumdan daha büyük olan bir da damacana getirdim. Konuşamıyorum ya. Ah. Ben anlamadım neyse. İlk önce bu annemin en güzel çiçeğinden başlıyoruz. Yani bu çiçeği benden daha çok seviyor. Bir dakika. Şimdi annem bu çiçeğini benden daha çok seviyor. Şöyle ellediğimi görmesin vallahi beni kıt kıt eder. Şöyle maşallah değil tütü. Şimdi bakalım. Bu ıslak. Ama içine birazcık koyalım. Oy çok fazla koydum neyse. Ve şimdi sıra bunda. Dur sen ya. Bu da böyle, bakar mısınız? Çok güzel. Yoo. Geldik bizim, yani bizim derken favori ağacıma. Bu. Bu ne ağacı diye sorarsanız. Bu portakal ağacı, bu aşırı susuz. O yüzden şöyle döküyoruz. Bolca döktüm. İnşallah yere falan taşmaz su. Neyse. Şimdi sıra bunda. Çok tatlı. Şöyle bakın. Ya çok güzel. Ben çok fazla dökmüyorum. Bu da böyle bunlar. Ya çok güzeller. Öf, kokuları da bir garip ya. Cidden garip ha. Şaka yapmıyorum. Şimdi saçlarımı böyle ıslattım. Güneşten dolayı kusura bakmayın. Kusura bakın ya. Neyse. Şöyle tarayayım.
Başıma bir şey gelse siz beni kurtarın, olur mu? Yoksa ben kendi kendime nasıl kurtulacağım? Şimdi ilk önce altları yapacağım için böyle üstlere kabarık kabarık olmalı. Üstünü böyle tutuyoruz. Ve bağlayacağım üstünü. Üstünü, üstünü, üstünü. Üstüne iyilik, sağlık. Bu ne be? Şimdi şöyle tokamı da şöyle koyayım. Ben bir de bunu küçükken çok güzel yapıyormuşum kendi saç başımı. Dermişim. Ay annem de odadan süpürge çalıyor. Neyse bir dakika dur. Şimdi beni duyuyorsunuzdur umarım. Evet şimdi açalım. Bir yere getireceğim. Şöyle. Şunlar burada kalsın. Bu çok uzun sürecek. Ben hızlandırılmış çekimi alayım en iyisi. Çünkü ancak öyle oluyor. Gerçekten bir dakika. Klasik olduğu için olmuyor abi. Güneş de ya, ne yapacağım? Oldu bence. Şimdi ben bu saçlarımı böyle bir tane daha tokayla tutturmalıyım ama neyse. Aha hakikaten düzleşiyor. Kabarık benim saçım. Şuş. Ama düzleşmiyor abi. Dikkat edin de yanmasın. Güzelim saçlar. Gerçekten de düzleşiyor abi. Yavaş yavaş. Allahu Ekber. Subhanallah. Kapı şöyle.
Benim en yakın arkadaşım doğru söylüyormuş lan. Arkadaşım doğru söylüyormuş. Bu ne be? Ama o nasıl düzleştirmiş? Böyle. Ya hep saçlarımın düz olmasını isterdim. Buna bakın. Oo. Bunun cidden böyle olması şaka mı? Güneş de ya abi, çıldıracağım. Ne derlermiş? Güneş, güneş parlağa değer. Öf, konuşamıyorum. Aslında o kadar çok da güneş yok ki. Abi bu hakikaten oluyor. Şimdi ben yapayım. Yaptıktan sonra tekrardan geleceğim. Bir şey diyeceğim. Ben şu anda yaklaşık bir altı dakikadır bu tutamlayım. Bir hesaplasanıza. Yani yaklaşık bir bu tutam, bir tutam benim bir saatimi alır. Ama aslında bakın düzleşti hakikaten. Benim saçlarım aslında ölmüştü. Yani ölmeseydi daha iyi olurdu. Hı? Hı. Sıcak değil. Sıcakmış. Bir de bir şey diyeceğim. Bakar mısın? Saç maşasıyla saçlarımı düzleştiriyorum. <laughs> Ama hakikaten çok iyi oldu. Neyse hadi ben bir bitirip geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben ancak birkaç dakika olmuştur. Şöyle bir hesaplayayım. kırk altı dakikada bu aşağıdayım. kırk altı dakika. Oluyor. Ay yine annem. Ve arkadaşlar son, son tutamımızdayız. Arkadaşlar bence benim tercihimle saçlarınızı maşayla düzleştirmeyin abi. Neden mi düzleştirmeyin? Hem çok kötü oluyor hem de iki saatiniz boşa gidiyor yahu. Tüm dokunuşlarını yapmalısınız yani. Çok küçük. Son dokunuşlar. Abi. Ve arkadaşlar bitirdim. Şöyle göstereyim size de. Dur yahu.
Fotoğraf çektim. Şöyle yapayım. Bitti. Çok şükür. Düzleşti ve evet. Güzel oldu mu? Evet, bayağı bir de iyi oldu. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiye saati. Bu arada saçlarım da böyle oldu. Önlerini de böyle yaptım. Arkası da böyle. Şöyle. Şimdi kurabiye saati tarif burada. Çünkü renkli kurabiye yapacağız. Çok heyecanlı. Şimdi kase, şeker, ee, tereyağı, tereyağı, tereyağımız da burada. Ve böyle bir göz atalım. Bir tane de yumurta lazım. Yumurtalar nerede? Buradaymış. Bir tane, iki tane. Bir tane aldım. Yumurtayı bunun içine koyuyorum, kasenin içine. Sonra karıştırıyoruz. Karıştır, karıştır, karıştır. Bir su bardağı sıvı yağ. Sıvı yağ. Burada. Sonra sıvı yağ ve tereyağdan sonra bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya. Şöyle bir çıkartalım. Bir paket vanilya. Of. Bir paket vanilya ve kabartma tozu burada değilmiş. Ve kabartma tozu da burada. Bir paket de hamur kabartma tozu. Tabii eğer açabilirsem. Açtım. Bir paket de bu. Bunu da şöyle şuraya bir koyalım. Şimdi şöyle getirdiklerimin üstünü çizeyim. Tereyağı burada. Yumurta burada. Bir bardak şeker burada. Karıştır. Karıştıracağız. Bir su bardağı. Bir su bardağı mısır, mısır nişastası ama ben normal nişasta kullanacağım. Çırp. Şöyle. Un. Sanki çok da umurumda. Onu da getirdim şimdi. Ee, mısır nişastamız da buradaymış. Mısır nişastası diyorum rahatlar. Ya bundan sonra da pasta yapacağım. Bugün çok işim var. Bu video yaklaşık bir elli dakikalık falan vardı yahu. Ve tarifimiz de bu kadar. Arkadaşlar şimdi ben hamurunu yoğurdum. Bakar mısınız bunun tatlılığına? Şimdi pişirme kağıdını geri sayacağız. Yani masaya sayacağız. Sonra da hamurun üstüne koyup tekrar pişirme kağıdı sayıp ee, nasıl diyeyim şöyle ezeceğiz. Şimdi arkadaşlar böyle yapıyoruz.
Çok güzel bir kurabiye hamuru elde ettim. Tarifini istiyorsanız yorumlarda yazarsınız artık. Zaten tarifini sizlere söylemiştim. Böyle yiyoruz, sonra şekillendiriyoruz. Bu kadar basit. Arkadaşlar şimdi ben kurabiyeleri yaptım. Sizlere hemen göstereyim. Bunlar böyle oldu. Bunları böyle kalp şekilde yaptım. Bunları da kalan son parçalarını böyle böyle bir şeyler yaptım zaten. Sonra bunlar da böyle.
Gel yemek.
Bakın.
Hadi o dersin de döner yanında.
Çok iyi. Uf, çok sıcak. Bunlar da çok güzel olmuş. Şimdi bunları da fırına atıp geliyorum. Bana dersiniz ki sen hani çıngıraklı kurabiye yapacaksın. O da sözde. Şimdi ben çıngıraklı kurabiye yapacaktım ama evde pasta süsü yoktu. Annem dedi ki çıngıraklı kurabiyeyi başka bir tane videoda özel olarak çek. Ben tabii ki de annemin sözünü dinlediğim için <laughs> kıskanırlar çatlasın patla. Kurabiyeler pişsin. Akşam e, keki yaptığımızda, pastayı da yaptığımızda o zaman tekrardan açacağım. Şimdi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi de kremayı hazırlayacağız. Hadi başlayalım. Gereken malzemelerimiz çok basit, konuşamıyorum. Türkçeyi unuttum. Krema ve süt. Bardak. Bir de çırpma şeyi makinesi bile artık. O bir tabak. Ve biz bunları geceye bıraktık. Neden? Çünkü saat on ikide uyuyacağız. Şimdi arkadaşlar e, sütümüzü koyacağız. Şöyle. Şimdi tabağımız burada. Ee, burası çok dar oldu ama neyse. Tabağımız burada. Sütümüzü de koyalım. Annem de şu anda kaşığı yıkıyor. Sütümüz bardağı büyük olduğu için şunun tatlılığına bakın. Sütümü yarım koyacağım. Bu kadar yeter bence, bu kadarlık. Şimdi sütümüzün kapısını da kapatalım. Size yemin ediyorum iki bin yirmi üçten iki bin yirmi dörte kadar uyudum. Şimdi şöyle ilk önce bakalım neyi koyuyoruz. Ben anneme söyleyeyim, o daha iyi bilir. İlk önce sütümüzü koyuyoruz hoppala. Ve bunu da böyle insaflıcana, bakın insaflıcana altını çiziyoruz. İnsaflıcana ya da insancana böyle kesiyoruz. Evet şimdi aslında benim sütüm az. Dur bir saniye koyayım. Şimdi şöyle döküyoruz. Evet arkadaşlar, geceden hepinize tekrardan merhabalar. Şimdi ben şu anda kek yapıyorum, yani pastayı yapıyorum. Ee, kurabiyelerimizin bir iyi bir de kötü yanları var. İyileri, kötü yanı kurabiyelerimizin yarısı yandı. İyi yanı kurabiyelerimizi kurtardık. Ama sözde çıngıraklı kurabiye yapacaktık. Ama evde pasta süsümüz bitmiş. Helal olsun. Şimdi bunu da koyuyoruz. Bir de bu çok tatlı. Şöyle hepsini bocala ediyoruz.
Ölüyorum. Bir saniye. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben böyle tüm hazırlıkları yaptık annemle. Ve ben böyle hazırlandım böyle makyajım falan da böyle. Yeni yıl hepinize sağlık ile mutluluk versin. Sonra görüşeceğiz. Ve evet arkadaşlar böyle masamızda böyle kurabiyeleri de böyle yaptım. Ve yarısı da yandı ama bir şey olmaz. Ve son beş dakika kaldı yılbaşına giymemize. Hadi bakalım beş dakika sonra iki bin yirmi üçe veda ediyoruz. Arkadaşlar ben şu anda inanılmaz bir şekilde veda ettik. Aa, inanamıyorum ya, biz veda mı ettik? Aa, çok iyi. Bu videomuzda bu kadardı. Veda ettik arkadaşlar, çok fazla uykum var. Şimdi ben yatmaya gidiyorum. Görüşürüz. Hepinize yılın ikinci günden hepinize merhabalar arkadaşlar. Şöyle inanmıyorsanız şöyle göstereyim. iki Ocak Salı. iki Ocak Salı iki bin yirmi üç. Ne? Aa, iki bin yirmi üç mü dedim, pardon. iki bin yirmi dört. Bu videoyu ben burada bitiriyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. <sighs> Hoşçakalın. Yeni yıl hepinize sağlık, mutluluk, huzur, ee, aşk getirsin. Bye bye.